Evet hanımlar, yaprağımızın kenar kısımdaki zürafalarına gittik. Şimdi diğer yaprağımıza başlıyoruz. Yanındaki zürafaya battık. Bu zürafamızın içine iki tane zürafa yapıyoruz. Evet, ikinciyi yaptık. Şimdi kenardaki zürafaya geliyoruz. Aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Yanındaki zürafaya batıyoruz. Ve aynı yere tekrar batıyoruz ki kenarlarda artırma işlemi yapmış olalım. Şimdi baştaki zürafaya tekrar geliyoruz. Bu şekilde yapraklarımızı tamamlayıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, yapraklarımı tamamladım. Şimdi menekşemizin şu damar kısımlarını yapacağız hanımlar. Menekşemizin damarlarını yapacağız. Şimdi menekşemize ipimi bağladım ben. Ortadaki yaprağımızın ortasından taktım ipimi. Şuradan arka tarafına geçiriyoruz ipimizi. Yaprağımızın alt kısmından tekrar çıkıyoruz. Şimdi biraz yukarısına batıyoruz. Tam ortalıyoruz. Şu şekilde. Tekrar alt kısımdan tekrar çıkıyoruz yaprağımızın. Ve diğer damarımızı da yapıyoruz. Şu şekilde yaprağımızın damar kısımlarını tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, yapraklarımızın damarlarını da yaptık. Tamamladık. Şimdi şu yeşil kısımlarını yapacağız hanımlar. Yeşil yapraklarını. Menekşemizin yeşil yapraklarını yapacağız şimdi hanımlar. Yaprağımızın yedi tane olan kısmından bir üstündeki kısma batarak yaprağımızın yeşil kısmını yapıyoruz hanımlar. Ben takmıştım oraya. Şimdi karşı tarafınkini yaptık. Karşı yaprağa battık. Şimdi geri dönüyoruz. Aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Şimdi bu yaptığımız yere altı tane pırpır yapacağız hanımlar.
altı tane pırpır yaparak yaprağımızı oluşturacağız. üç oldu. beş oldu. Şimdi son yaprağımız, son pırpırımızı yapıyoruz. altı tane pırpırımızı yaptık hanımlar. Şimdi üçüncü pırpıra batıyoruz. Baştaki değil, şu ortadaki pırpırı üçüncüsüne batıyoruz hanımlar. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Ve diğer zürafamıza. <clears throat> Şimdi kenardaki zürafaya tekrar batıyoruz. İki tane zürafamızı teke düşürüyoruz şimdi. Şimdi son zürafamızı yapıyoruz. İpimizi kesiyoruz hanımlar. Şimdi diğer yeşillerimizi tamamlayıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, menekşemizi tamamladık. Yapraklarını da yaptık, küçük yapraklarını. Şimdi tohum kısmımızı yapacağız hanımlar. Bunun için elimize ipimizi aldık, sarı ipimizi. dokuz tane zürafa yapacağız hanımlar halkamızın içine. dokuz tane zürafayı tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, dokuz tane zürafamızı halkamızın içine yaptık. Menekşemizin tohumunu yapıyoruz şimdi. Kısa ipimizi çekiyoruz, yuvarlak haline getiriyoruz. İlk zürafamızdan yapmaya başlayalım hanımlar. İlk zürafamıza batıyoruz. Burayı da yuvarlak halinde, boru halinde dört sıra tamamlayacağız, yapacağız hanımlar. Yuvarlak halinde dört sıra gideceğiz buraya hanımlar. Evet, dört sıra gittik hanımlar şu yuvarlağa, sarı kısmımızı, tohum kısmımızı. Şimdi son sıranın içinden atlayarak doluyoruz ipimizi hanımlar. Şu şekilde atlayarak doluyoruz.
Yani zürafa yapmıyoruz da ipi boş olarak doluyoruz. Her zürafanın içine batarak doluyoruz. Sonra bunu çekiyoruz hanımlar. Şu şekilde menekşemizin tohumunu oluşturuyoruz. Evet hanımlar, tohumumuzu yaptık. Şu şekilde takalım menekşemizi. Ortadaki yuvadan, delikten geçiriyoruz hanımlar. Tohumumuzu buraya yerleştiriyoruz. Şimdi alttan iğnemizi çıkarttık. Kenarlarından tutturuyoruz. Menekşemizin tohumunu da buraya tutturuyoruz hanımlar. Yaprağımızın içine geçirerek takıyoruz. Evet. Menekşemizin tohumunu da taktık hanımlar. Arkadan ipimizi tutturup keselim. Evet, bir tane daha yapalım, sağlam olsun. Evet hanımlar, ipimizi keselim. Evet, menekşemizi tamamladık. Çeyizlerin olmazsa olmazı menekşelerimiz. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz zile basmayı unutmayın hanımlar. Zile basarsanız her videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun hanımlar.